Ramazan Hoca kusura bakma, hakkını helal et.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Bizim kanalda bir soru soruldu. Dediler ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki hak din Hristiyanlık mıydı, Hanif din miydi? Çünkü Hanif dinde olduğu için o zaman İsa'nın şeriatı mı geçerliydi? Hz. Muhammed'in daha peygamberlik ilan edilmeden önceki din.
Ben bu sorular çok iyi biliyor musun?
Evet hocam gel.
Gel. Aslında bütün dinler İslam'dır.
Ama yok şimdi ben demek istedim.
Ben karşı o desin, anladım.
Hayır, şimdi o konu başka bir yer.
Siz hangi kanaldı?
Çetin Tatar.
Bak, bununla ilgili kısa kapsamlı süreceğim.
Çetin Tatar
Güzel, aynen.
Dikkat dağıtmayacağım.
Evet hocam.
Özet sunacağım. Bittikten sonra hocam bitti. Bir soru da sunacağım. Çünkü her kafadan oradan buradan konuşulur.
Evet hocam devam et.
Dikkatler dağılır ha.
Devam et tamam.
Çünkü otokontrol sistemi önemlidir. Şimdi bu sorudan önce Hz. Muhammed Aleyhisselam ile Hz. İsa arasında kaç yıl bir zaman dilimi var aşağı?
500.
Takriben 6 asır.
500 yıl.
571 ile 6 asır. Bir var. İki dönem Fetret dönemidir. Şimdi adam benden o gün soruyor. Diyor Hz. Muhammed Aleyhisselam babası ve annesinin konumu nedir? Kısa olarak sahabe dönemine geleyim. Şimdi bak ben bu konu hakkında derin bir araştırma yaptım. Kitap ismi vereyim vermeyeyim bilmiyorum. Kur'an'a aykırı gibi görünen hadisler Yavuz Köktaş'ın kitabı. Bu konuyu kabul edenler, etmeyenler, muhalif olanlar, olmayanların özet olarak yani her iki zıt kutubun da fikirlerini getirmiş. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın annesinin <clears throat> ve mübarek babasının müşrik olduğuna dair kesin bir emare yok. Bir, Fetret dönemidir. İki, Hanif dini yaygındı ve Abdülmuttalip'i söyledim. Uzza putuna inanıyordu dedesi daha babasından önce. Babasının babası dede. Değil mi? Ne yapıyordu? Uzza putundan reddetti. Hanif oldu, Müslüman oldu tekrar Abdülmuttalip. Kaynak, o kitapta geçen kaynakta var. Buna aksi bir iddia yok. Çünkü kesin de değil Müslüman olduğu ama hüsnü zan besleyerek delil olarak getirirsek aksi bir şey yok. İkincisi anne ve babasının durumu nedir? Şimdi o dönemde Fetret dönemiydi. Allah Kur'an'da bir döneme topluma elçi göndermez, o toplumu mesut tutmayız ayeti var. Evet. Demek ki o dönemde annesi ve babasının müşrik olduğuna bir emare yok. Babasının ismi Abdullah, Allah'ın kulu. Ki Ebu Hureyre'nin ismi Ebu Hureyre Yemenliymiş. <coughs> Zülhalasa putuna tapan bir kavimden geliyor, Yemenli. Ebu Hureyre'nin ismi Abdüşşems'miş. Abdüşşems. Efendimiz diyor ya Ebu Hureyre, Müslüman oldu. Bu ismi değiştirelim. Sen Şems'in değil. Sen
O da ancak toparlayıp gele.
Abdullah mı Abdurrahman ismi takıyor Ebu Hureyre Efendimiz.
Bu da öyledir.
Hatta Ebu Leheb'in ismi Abdüluzza'ymış. Müslüman olmadığı için o isim de gitmiş. Allah ona Leheb sıfat lakap olarak ateş manasını vermiş. Babası Abdullah. Kur'an'da İbrahim 41'de mi geçiyor? Rabbena gfirli ve li valide ve li mu'mine yeme yekumul hisab ayeti var.
Çetin Tatar YouTube kanalı.
Bu ayetin ilk muhatabı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır.
Çetin Tatar.
Değil mi? Değil mi? Anne ve babası rivayetlere göre temizmiş.
Aynen.
Müşrik olmana dair bir emare yok.
Hocam, müşriklerden bahsetmiyoruz ha hocam.
Ayette, hadiste geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum.
Ben diyorum ki Hanif miydi? Ve o
Bitireyim.
Geli geli.
zamanki hak dini, hak dini, hak
Sen biraz çabuk gel.
Bitireyim, bitireyim. Sen göstereyim.
dini.
O dönemde karışıkmış.
Geli geli o geli. Öyle anlatmasa Rahat etme.
Şimdi bak Yahudi de var. Hristiyan da var.
Hak din hangisiydi?
Şimdi Hanif de var. Şimdi Hanif niye var? Halbuki Hazreti İbrahim önce geliyor.
Evet, işte onu soruyoruz.
Sonradan gelen kitap önce kitabın hükmünü kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Niye?
Evet işte bunu çok merak ettim.
Niye Hanif? Şu var. Niye Hanif? Şimdi bir insan sen desen ki Hanif dini vardı, gerçek Hanif dini vardı desen adam sana diyecek kardeşim bu Kur'an ve sünnete çelişiyor.
Hanif ne hangisi?
Çünkü sonradan şimdi Tevrat kime gönderildi?
Hazreti Musa mıydı? Yok. Hazreti Davud? Yok.
Tevrat kime gönderildi?
Musa, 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 Musa,
Tevrat, Zabur, İncil, Hazreti Musa, Musa.
Musa, emin misiniz?
Musa.
Yok bir dakika.
Tevrat Musa.
Hazreti Musa ya Tevrat, Hazreti
Ben
Tevrat Musa.
Musa'dır.
yönetsem sorun çıkmaz.
Yönet,
Kimdi?
Tevrat
yönet, yönet,
Hazreti Musa.
Musa'dır Musa.
sen yönet, sen yönet. Tevrat. Ha, İncil
Yok.
Musa,
de bir dakika.
Yok, niye konuşuyoruz?
Musa, Tevrat.
Bir dakika hele o söylesin.
İşte yanlış bilgi verirsen bak Kur'an'ın hiçbir ayetinde doğrudan Musa'ya Tevrat'ı verdik bir emare yok.
Belki olabilir. Dur hele, ha, doğru.
İşte yanlış bilgi, işte her kişi kafasına göre rastgele 3-4 kişi burayı kontrol ederse sıkıntı çıkar. Siz durursanız zaten 4-5 dakikada hepsini anlatacağım.
O zaman buraya kontrol bir işidir.
Devam et hocam. Arkadaşlar susun karışma.
Tevrat bak sonradan gelen kitap önceki kitabın hükmünü kaldırır.
Evet.
Şimdi Allah Kur'an'da diyor ki biz Musa'ya suhuf verdik. Suhufi İbrahim'e ve Musa.
Ve Musa.
Suhuf ne demek? Sayfa demek. Sayfalar. Hazreti Musa ile işte Hazreti Musa ile Hazreti İbrahim'e sayfalar verilmiş. Bak dinleyin. Soru sor.
Doğru.
Üstten geçelim direkt ben cevabını veririm de ama tıkanır ha.
Doğru hoca, devam et.
Adam diyecek hoca Hanif'ti. Sıradan gelen din önce kitabın hükmünü kaldırıyor. Hanif İbrahim onlardan daha önceydi. Kur'an'da Yahudi ve Hristiyanlar değil. İbrahim Yahudi, o değil Hristiyandı. Allah değil ne Yahudi ne Hristiyan.
Yahudi ne Hristiyan?
İbrahim Hanif'ti. Veya Kur'an'da bir ayette değil Yahudi'ye değil gelin Yahudi olun doğru yola erin. Hristiyan değil gelin Hristiyan doğru yola erin. Allah diyor siz İbrahim'i İbrahim'i diyorsunuz. İbrahim Müslüman bir müşrik değildi. Siz ikiniz de müşrik sınıfına giriyorsunuz. Müşriklik alametleri var size. Müşriklik durumu var. Ne kadar ehli kitap müşriklik olsa da ehli kitap biraz ehvendir. Diğer müşriklere rağmen kitap ehli olduğu için, bize en yakın olduğu için, en az tahrifata uğradığı için Allah biraz ehven olarak hanımlarıyla, iffetli hanımlarıyla Maide 5'te evlenmelerin halal olduğunu söylüyor. Yiyecek, içecekler halal olduğunu söylüyor. Sahabe diyor, ya Resulallah diyor. Biz onların besmele çekip çekmediğini bilmiyoruz. Allah'ın ismini. Ya Efendimiz siz çekseniz size kafir geliyor. Bu ruhsat kolaylıktır. İnan ye değil ha. Hani davet ettiği zaman tebliğ amaçlı yemezsen bu sefer olmaz. Değil, besmele çekin siz yiyin. Maide 5, Bakara 221, Mekke'de müşriklere evlenmek serbest idi. Bakara 220. ayeti haram kılındı. Şimdi demek ki Hazreti Musa'ya Tevrat gelmemiş.
Suhuf.
Ne kadar ezber konuşuyorsunuz? Bir. İkinci ayet. Di Musa'ya kitap verdik. Diğer ayette dik kitap verdik.
Üçüncü, bak. Bir ayette de kitap verdik, bir ayette de suhuf verdik. Siz ne diyorsunuz? Tevrat verdik. Kafa karıştı karışmadı. Bu kafa karışıklığını şöyle gidereceğim. Şimdi suhuf ne demek?
Sayfa.
Sayfa. Sayfada neden olur? Sayfanın bütünlüğüne ne denir? Kitap. Yüce Allah Duhan 2. ayetinde diyor bu kitap. Halbuki Kur'an tamamlanmadan Mekki surelerde Yüce Allah tamamlanmayan o ayetlere 2-3 parçacık ayetlere kitap söylüyor. Kitap ne demek Arapça? Emredilmiş, takdir edilmiş, yazılmış, buyruk edilmiş. Demek iki metin de iki mısra da olsa ona Arapçada kitap deniyor. O kitabın bütün, sayfanın bütününe ne deniyor?
Suhuf.
Kitap. Ha sayfalar demiş, ha kitap demiş.
Aynen.
Maide suresinde Yüce Allah ne diyor? Biz Tevrat'ı kime gönderdik? İşte siz burada tıkanıyorsunuz ha. İşte ezber, ben o yüzden diyorum susun dinleyin.
Tamam gel.
Soru işaretleri uçup gidiyor. Doğrudan soruyu cevaplarım. 2 dakikada pat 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 bitti. Ama öyle ezber iyi değil.
Doğrudur.
Anlayın. Sorun beni istediği kadar sıkıştırıcı zor soruyu sorun.
Estağfurullah.
Hani Tevrat'ı Maide suresi 50'lerden bir 40, 55'lerde bir 46'da bir yerlere geçiyor. Diyor biz Tevrat'ı kime indirdik? İsrail oğullarının
Evet.
peygamberlerine. Demek Tevrat İsrail oğullarına gönderilen bütün kitapların bütünüdür.
Bileşiz.
Ha.
Kur'an'da ismi geçen en çok peygamber gibi Hazreti Musa. Demek ona Tevrat'ın önemli bir kısmı gelmiş.
Evet.
Değil. Sonradan şimdi Tevrat'tan sonra ne geldi? Biz Tevrat, Zebur önceki dönemine bakmıyoruz. Zuhurul evveli söylüyor Kur'an.
Bakmayalım. İncil.
Tevrat'tan sonra Zebur.
Hep estağfurullah.
Zebur zebur.
Dur.
İşte dinle.
Estağfurullah.
Zebur kime geldi?
Ne doğru.
Davut sonradan gelen kitap önce kitabı hükmünü kaldırıyor.
Ama o şiirdi ya.
Ama şiir değil.
Dur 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 değil.
Değil. Demek Zebur şeriat kitabı değildi.
Değil.
Hüküm kaldıran, hüküm değiştiren kitap değildi.
Aşağı gel.
Ha, bak güzel.
İlkbaharın, yazın, sonbaharın, kışın bir meyvası, giyeceği, yemeği varsa her zamanın da bir hükmü olması lazım.
O biraz Mevlud gibidir.
Aynen öyle.
Mezhep de buna benzer. Zamana göre yorumlar da buna benzer. Mezhep yol demek. Değil mi? Zebur demek neydi? Dua kitabıydı. Zikir kitabıydı. İlahi yakarış ve Tevrat'ı tasdikleyici. Tasdik et, yola devam. Zebur'dan sonra ne geldi?
İncil.
İncil.
İncil, Hazreti İsa. Hazreti İsa. İncil sonradan gelen kitap, önce kitabı hükmünü kaldırıyor. Hazreti Muhammed dönemindeki, ben bir boğazımı temizlen son bir cümleye geleceğim.
Ha zaten bir su iç, bir su iç.
Dur abi.
Doğrudur, doğrudur su iç. Adam.